Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosuyla sahurdan sonra yine karşınızdayım. Ee, görüntüyü açmadım çünkü biraz e, tipim kayık, mahvoldum. Uykusuz kalınca böyle oldu. Ama yine de e, yatmadan önce bir videoyu çekip de atayım dedim. Videoya geçmeden taktik videomuzu arkadaşlar, bu arada bu videomuz. E, taktik videomuza geçmeden önce yeni kanalım Hamza Ayaz'ın Mutfağı kanalına verdiğiniz destek için öncelikle teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yanlış yere galiba tıkladım, neyse. Ee, vermiş olduğunuz destekler için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, doksan iki olduk üç günde. İnşallah sizler sayesinde bin abone barajına geçeceğiz. Lütfen beni seven, e, beni tanıyan herkesin desteğini bekliyorum. Abone olarak bedavadan ücretsiz desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Burada tamamen siz de sizin desteklerinizle bakın, e, attığım ilk video üç gün önce iki yüz otuz sekiz kişi izlemiş. Güzel bir rakama gidiyor. E, bu da dün attık, yetmiş sekiz izlenme var. Buralar önemli değil şu an. E, doksan iki abone, lütfen desteklerinizi bekliyorum. Hala abone olmayan arkadaşlarımız var. Yani üç bin altı yüz yirmi kişiden sadece doksan iki kişi bilmiyorum artık. Ben size bakın her konuda destek oluyorum. Gerek taktik olarak, e, gerek dostluk, abilik, kardeşlik, ne sayıyorsanız destek oluyorum. Siz de, siz de lütfen bu konuda, bu yolda beni yalnız bırakmayın. Desteklerinizi bekliyorum ve taktiğimize geçiyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere arkadaşlar çok istediğiniz, çoğunuzun yazdığı, e, artık şey gelsin, ne onun adı? Şuraya basayım. üç dört üç taktiği gelsin dediniz. Burada da çok büyük bir şanssızlık yaşadım. Bu arada rakibim çok güçlü. Ee, burada Mayıs güncel taktiği uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle gelelim detaylara. Gördüğünüz gibi seksen sekizde gol yedik. dört beş bir Mayıs taktiğimiz gördüğünüz gibi ve rakip harbiden benden, e, takım olarak güçlü. Ama sıkıntı yok. E, namağlup olarak burada daha ikinci maçlar olmasına rağmen güzel gidiyoruz. Mağlup olmadık. Tepeye doğru zorlayacağız. E, şimdi gelelim burada taktiğimize arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet, taktiğimiz. Şunu bir sıfırlayalım kadromuzu. Çünkü bu arada lütfen atlamayın. Benim dizdiğim gibi dizmezseniz verim alamazsınız. Buralar çok önemli arkadaşlar. üç dört üç B oynayacağız arkadaşlar. Burada, e, fırsatçı golcümüzü ortaya koyduk. Yine varsa sol açık, sağ açık. Evet, sol açımız varmış, idmandaymış. O yüzden şöyle, e, bunu sol açık olarak farz edin arkadaşlar. Sağ açımızı buraya koyduk. Normalde sağa sola bilirsiniz, ben önem veririm ama şu an elimizde var diye koyduk. Yoksa, yoksa olmasa da pek önemli değil arkadaşlar. Burada yine hücumu en yüksek olanları yaydık buralara.
Ee, elimdeki ilk dört gördüğünüz gibi orta sahaya bakın arkadaşlar. Bunun defansı daha yüksek olduğu için öbürünü e, sağlayacağız. Bu de, dostu buraya koyabiliriz. Hiç sorun değil. Rahat rahat oynar arkadaşlar. Bu idmanda olduğu için bunu da buraya aldık. Gelelim buranın kurulumuna. Arkadaşlar istiyorsanız burada sağ bek, sol bek hepsini kullanabilirsiniz. İstiyorsanız tüm stoperleri de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Elinizdeki en yüksek üç oyuncu olursa daha güzel olur. Şöyle gelelim. Tabi burada stoper tercihi daha önemli ama e, inanın o kadar da kafanızda kurduğunuz kadar da oyunda ayrıntı yok. Şurada kalecimizi koyduk. Evet. Şimdi taktiğimiz üç dört üç. Dizilimini ben gene bir anlatayım. For, fırsatçı golcümüzü ortaya koyduk. Kenarlara kanat koyduk. Sağ kanat, sol kanat varsa direkt yerine koyun. Yoksa da iki tane sağ kanat varsa birini sağa, birini sola gayet verimli şekilde dayanabilir. Emin olun verim de sağlar hep, hepsi size. Ee, o osu yani şeyi, hücumu en yüksek olanı buraya koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağa sola yine hücumu en yüksek olanı, hücumu defansı en yüksek olanı gördüğünüz gibi. Defans en yüksek, hücumu düşük. Tamamen de bir defansif orta saha olduğu için de bunu buraya koyduk arkadaşlar. Liberomuz zaten hücumu en düşük oyuncu olacak. Bunu unutmayın. Buralar inan çok önemli. Dizilim böyle. Şimdi gelelim ince ayrıntılarına. İnce ayrıntı. Gördüğünüz gibi bakın e, tamamen Mayıs e, Mayıs taktiğimizi kullanıyorum arkadaşlar. Mayıs güncel. Gayet verimli bir taktik. E, bu şanssızlığa gol yedim seksen sekizde. Olur, oyun bu. Yapacak bir şey yok. Hep yeneceksin, yenileceksin diye bir şey yok arkadaşlar bu oyunda. Taktiğimiz arkadaşlar paslı oyun. Evet, herkes yerinde sabit diyelim böyle. Gördüğünüz gibi sabit olması önemli. Sakın coşup da bunları da saldırtmayın. Patlarsınız. Herkes sabit olacak arkadaşlar. Şimdi burada üçlü defanslarda belki kullanan vardır, belki yoktur. Üçlü defanslarda önemli olan adam markajı. Bu adam markajı da verimli, alan markajı da verimli. Hangisini kullanmak isterseniz tercih size bıraktım. Adam markajı bir tık daha verimli ama alan markajı her zaman en sağlam olan, kale olan budur. İkisi de aynı cümle gibi oldu ama ayrıntı var arkadaşlar. Adam markajı da yapabilirsiniz, alan markajı da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Biz, ben kendi kullandığım alan markajı tabii ama adam markajı yapınca da emin olun verimi hiçbir zaman düşmüyor. Offside'ımız kapalı olacak arkadaşlar. Offside tuzağını sakın açmayın bunda. Bu taktiğimizde bu çok önemli. Offside'ı açarsanız patlatırlar sizi. Şimdi e, Mavi yeşil hakemde agresif oynayacağız. Sarı hakemde maçın durumuna göre. Maçımız çok önemliyse agresif oynayacağız. Maçı zaten yenebileceğimize eminsek riske atmayın. yüzde elli kırmızı kart şansınızı zorlamayın. Burada normal çıkarak ben mavi hakemde bile kırmızı kart yiyorum arkadaşlar. Turnuvadaki arkadaşlar şahitlerdir. Ee, o yüzden oyun şansı da çok önemli. Oyunun biraz e, katı kuralları var kendi içinde. Ee, yani turuncu, kırmızı, kıpkırmızı hakemde de zaten normal mücadele edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim en baba yerine arkadaşlar. Baskımız şöyle getireceğiz. elli sekiz olacak arkadaşlar. Bunu elli yedi, elli altı şeklinde de yine çekmelisiniz. Bazı arkadaşlar <laughs> ne yazık ki başkalarından taktik alarak sunduğumu zannediyorlar ama ben zaten e, bilirsiniz taktiklerimi sunarken mutlaka söylerim. E, bu bir alıntı taktiktir. Şundan aldım, bundan aldım diye. Ama inatta e, başka yerlere gidiyor konu. Saçma sapan uzayıp gidiyor. Kıyamıyorsun da sonuçta değer vermiş, yazmış. Kötü niyetli olduğunu da zannetmem ama neyi hedefliyorlar onu da anlamıyorum arkadaşlar. Burada da yine biz topa hakim olmak zorundayız. Çünkü üçlü defansımız var. Dörtlü orta sahamız var. Ee, bu kurguyu iyi kullanmamız lazım. Topa hakim olmamız lazım arkadaşlar. Kurgumuz bu şekilde. Bunu kime kullanacağız? Kimleri kullanmalıyız? Hemen size anlatayım arkadaşlar. Ev sahibisiniz. Rakibiniz size ofansif geliyor. Sizden iki üç tık üstün dört dört iki olsun, dört üç üç olsun. Size ofansif geliyorsa arkadaşlar üç dört üçü çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta rakibinizden şöyle söyleyeyim, rakibinizden dört beş rank, altı rank üstünsünüz. Rakibiniz size defansif şekilde geliyorsa dört iki üç bir, beş üç bir bir, dört beş bir geliyorsa bu taktiği uygulayabilirsiniz. Verimini alırsınız arkadaşlar. Rakipten üstünsek, rakip defansif geliyorsa hiç fark etmez. Bunu kullanabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken adam markajı yapmayın orada. Çünkü defansif taktikler sıkıntılı. Neden? Adam dokuz kişiyle on kişiyle defans yapıyor. Sen adam alan marka, pardon, adam markajı etmeye çalışırsan seni avlarlar arkadaşım. O yüzden bu çok önemli. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yine burada dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi arkadaşlar. Çok özür diliyorum. E, sahurdan sonra olduğu için biraz e, dilim damağım kuruyor ve kuracağım cümleleri uykusuz kaldığım için yanlış da konuşmak istemiyorum. Sizleri hataya sürüklemek istemiyorum. E, evimizdeyiz. Rakipten üstünsek, rakip ofansif oynuyorsa yapıştır.
Rakipten beş altı rank, yedi rank üstünsek rakip neyle gelirse gelsin bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Rakipten iki üç rank düşüyoruz. Adam size saldırıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Ben illa ofansif oynayacağım diyorsanız. Evet arkadaşlar, bu verimli bir taktik. Gayet güzel bir taktik. Verimini aldığım için bilirsiniz ben zaten en az on maç, yedi maç, sekiz maç denerim, denerim, denerim. Patlarsa zaten sunmam. Patlamadı. Gayet de güzel gitti. Abartmıyorum. on maçta belki sekiz galibiyetim vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bir mağlubiyet, bir beraberliğim var. Mağlubiyet de olacak çünkü de, defans, e, deplasmanda da denedim bunu. Normal. Çünkü herkesin iç formasyonu çok farklı arkadaşlar. Adamın şurada oynamış olduğu iki üç tık inanın taktiği başka bir boyuta getiriyor. Ve sizi egale edebiliyor. Bunlar önemli. Deplasmandasınız. Rakibiniz ofansif oynuyor. Ee, siz beş altı rank, yedi rank üstünseniz rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. dört dört iki ile gelsin, dört üç üç ile gelsin hiç sorun değil. Yeter ki saldırsın. Siz beş altı rank üstünseniz. bir iki rank üstünseniz bunları tercih etmeyin. bir iki rankta artık dört iki üç bir, beş üç bir bir bunlara dönmeniz lazım. Deplasmanı küçümsemeyin arkadaşlar. Ev önemli, deplasman önemli. Ev ayrı, deplasman ayrı. Neden kimlere karşı kullanacaksınız diyorum. Hepsini tek tek üstünde duruyorum. Patlamayın diye. Atlarsanız patlarsınız arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim uzmanlara. Bu arada yine tekrardan araya gireyim arkadaşlar. Hamza Ayaz'ın Mutfağı kanalıma lütfen abone olup desteklerinizi sunun arkadaşlar. Ben de size zaten bu ay full taktik atacağım. Ee, hatta şöyle bir projem var. Her ay bu taktikler aynı da olsa, güncelse her ay işte Haziran güncel, e, Temmuz güncel diye sürekli atacağım. Çünkü arkadaşlarımız bazen e, olmaz falan diyor. Ol, oluyor arkadaşlar, oluyor. Merak etmeyin. E, şimdi gelelim uzmanlara. Burada artık prof oyuncularımız yatağına girebilir arkadaşlar, uyuyabilir. Gündüz izliyorsanız kahvaltınızı yapabilirsiniz. Oruçsanız biraz daha istirahat edin. Şimdi gelelim. Burada arkadaşlar en yaşlı oyuncumuz, ilk on birin en yaşlı oyuncusuna bakacağız. otuz bir otuz iki var. Evet, Dos Santos'u seçtik. Şimdi gelelim hücumu en yüksek oyuncu. Bakın burada iki kişi var. Ama ben bir kişiye iki yetki vermek istiyorum. O yüzden Dos Santos'u seçtim. Çünkü e, Vieira'ya free kick ve korner vurduracağım. Üçüncüyü vurdurmayın, yapmayın. Üçü üç e, yetki demek. Oyuncunun kafası karışıyor demek. Çünkü kornere gidecek, free kick'e gidecek, penaltıya gidecek, cart olacak, curt olacak. Adamın kafası karışıyormuş. Oyunun mantığı böyleymiş arkadaşlar. Sürekli zaten uyarı da alıyorduk eskiden. Şu an yapıyor mu bilmiyorum. Çünkü ben artık bir oyuncuya iki yetki veriyorum. Üçüncüyü hiçbir zaman zorlamıyorum. Çünkü verimi çok düşüyor oyuncuların.
Evet arkadaşlar, bugün size yine şöyle geleyim. üç dört üç B taktiğinin üstünden geçerek anlattım. Bu da çok verimli bir taktik arkadaşlar. Rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Anlattığım şekilde tüm taktik severler mutlaka denesin, faydasını görecektir. Lütfen yenseniz de yenilseniz zaten ben hiçbir yorumu silmiyorum. Bu, bu taktiği denediğinizde bunun altına bir yorum atın arkadaşlar. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın. İlk defa izliyorsanız bizde taktik çok arkadaşlar. Daha çok taktik gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah nasip ederse son oruç günümüze uyanacağız. Arife günümüze. Ondan sonra bayram gelecek. Bayram, yarın bir taktik daha, e, bayramdan önce bir tane daha taktik sunacağım sizlere. Ondan sonra bayram tatili derken Mayıs ayında en az bir yedi sekiz ya da dokuz taktik anlatmayı planlıyorum. Hepsi sıralı şekilde bekliyor. E, tık tık gidiyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize dikkat edin.